Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Sizler için yakında yayınlanacak olan Kızgın Topraklar dizisinin yıldızı Yağmur Yüksel'in arkadaşları ile olan yeni fotoğraflarını getirdim. Ardından ise yeni Eylül karakterini canlandıracak olan görüntüleri ki aynı zamanda dizi ile ilgili yeni reklam çekimleri yapmışlar. Yağmur Yüksel'in yeni dizisi iddialı bir dizi, rekorlar kıracağına dair haberleri ve muhteşem görüntüleri var. Evet arkadaşlar, Yağmur Yüksel dizide Eylül karakterini canlandıracak. Avukat rolüne hayat veren prensesin muhteşem paylaşımları gelmekte, kamera arkası görüntüleri gelmekte devam ediyor. Takipte kalın, yorumlarınızı bekliyoruz.